Sen çok sevilen bir insansın. Bu çok güzel bir şey. Hadi sil gözlerini, hadi gel. Çocuklar bir şey olmaz. Hadi sen çok sevilen bir insansın. Bu çok önemli. Sen gitsene. Gitmen ayıp olur bak, ayıp olur. Ama orada bekliyorlar. Olmaz. Şöyle gözünden doğru Gel, gel. Olmaz oğlum, gözlüğüm var, gözükmüyor, gel. Gözükmüyor, gözlüğüm var.
Öğretmenin artık gidiyor.
Çok üzülüyorum.
Çok mu seviyordun?
Seviyordum onu.
Bayağı üzgünsün galiba.
Evet, ağladım. O benim canım öğretmenimdi. Keşke gitmeseydi. Evet.
47 yıl çok güzel geçti. Tüm emeği geçenlere çok teşekkür ederim.
Bugün için neler düşünüyorsunuz? Öğrenciler sizin için sıraya girdi. Alkışladı.
Çok güzel bir duygu. Herkesin yaşamasını isterim.
Bayağı duygusal bir anda hocam sizin için.
Çok.
Gözyaşlarınızı tutamadınız.
Çok. Çabalayıp çalışmalarını söylerim.
Okulumuzda uzun yıllar hizmet veren ve 65 yaş sınırıyla emekliye ayrılan 47 yıl çalışan Ali Çalış öğretmenimizi bugün biz öğrencilerimiz, öğretmenlerimizle beraber, okul aile birliğimizle beraber uğurlamak istedik. Güzel bir tören yapmaya çalıştık. Öğretmenlerimize ve öğrencilerimize bu törene katkıda bulunduklarına teşekkür ediyorum. Ali öğretmenimize okulumuza vermiş olduğu hizmetler için çok çok teşekkür ediyorum. Emeklilik hayatında sağlıklı ve esenlikler diliyorum.
Bekliyordum birazcık. Sürpriz oldu.
Bir dakika başlayın.
Hocamızı çok seviyoruz.
Hocamızı çok seviyoruz. Keşke gitmeseydi, bir 10 yıl daha çalışsaydı. Keşke biraz daha çalışsaydı.
Hocam.
Teker teker. Sessiz.
Keşke tekrar çalışsaydı ya.
Abi çok iyi hocaydı. Yeni hayatında başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.